Bir olay oldu. Melon nugget jar, melon nugget jar, apple cactus tomato, apple cactus tomato, Melon karataş. Hello, Melonun Maceraları altın sezon dördüncü bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda en popüler olan
Tung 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 sahur. Anomali mengerikan.
Pardon arkadaşlar, videoyu durduramadım ama yine o popüler olan Tun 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 Sahur'la Melon'un bir alakası çıktı. YouTube'u bıraktığımı sanmayın. Bir ay geçti ama ben ne yaptım? Geriden geldim. Bir şey, bir sebep oldu arkadaşlar ama yine de geri döndüm. Bu telefon çok eskimeye başladı ama olsun. Ben Melon'u bırakmam. Bugün Melon versus Tun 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 Sahur yapacağız. Az önce dedim mi bilmiyorum ama yine de göreceksiniz. Tun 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 Sahur ilaç yüzünde eski ağaca dönüyor ve bır bır patapim gibi bir şey oluyor. Neyse, kanalımıza lütfen abone olup like atmayı unutmayınmış. Unutmayın. Tralalelo bombardino tun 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 sahur. Hmm, telefondan neler var acaba? Rastgele bir YouTube'daki videoya basayım ha. Bu ne lan?
Tung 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 sahur.
Oha, böyle bir şey hiç görmedim.
Anomali mengerikan yang hanya keluar pada sahur. Konon katanya kalau ada orang yang dipanggil sahur.
Lan. Lan. Çıkıyor. Tun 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 sahur çıkıyor. Oha. Lan bu tun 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 sahur mu? Çekil lan. Hadi sen de yallah. Bu ne lan? Bu ne? Ee, sana söylemeyeceğim. Söyle lan. Yoksa kafana düşürürüm. Kendisi konuşur belki. Konuş. Tun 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 sahur. O ne lan? Öyle sahur karakteri mi olur? Allah! Oy. Tun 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 sahur. Allah. Burada neler oluyor? Çekilin lan Allah. Bu kim? Ee, kendisi konuşup söyleyecek. Tun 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 sahur. Anomali mani sahur. Aa, bu çok güzel bir karakter. Tun tun sahur. Sahur. Tun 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 sahur. Tun. Allah. Tun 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 sahur. Ne diyor bu? Oh, ne diyor? Tun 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 sahur. Sahur sahur. Ya güzel sahur karakteri. Ama böyle bir şey yaparsan herkese zarar verirsin. Dur gitme. Allah. Hadi gel. Anam bu ne yapıyor böyle? Tun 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 sahur.
Ee, galiba ne diyor bir dinleyeyim. Tun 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 tun. Şimdi ben bu John'un şeyini yere atarsam kendisi mezarı olur. Ha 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 ha. E var mı? Aha. Üzgünüm Nugget ama sen de gittin. Apple. Allah. Tomato. Nefret. Ve sırada sen varsın. Ve şimdi seni... Dur ha. Yapamazsın. Allah. Ee, bunun etkileyici mı sanıyorsun? Olamaz. Ama ben etkileyebilirim. Ha? Seni kimseye zarar veremezsin. Öyle mi? O zaman Bombardino Krokodilo. İnsana dönüş ve gel buraya. Ha? Bombardino Krokodilo. Allah. Aa! Olamaz. Bombardino Krokodilo. Uy. Allah. İki tane kaktüs var. Ay. Ugh. Yeter artık, çok uzadın. Allah. Ay. Karpuz gücü. Allah. Nugget. Ay senin ben. Uy. Ee, yeter artık. Ya. Yeter artık. Siz çok uzadınız. Bombardino Krokodilo. Oy. Ya. Bombardino Krokodilo. Oy. Gidi gidem. Oy. Ya. Tun tun. Sahur. Aa, tun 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 sahur. Aa. Drrrr. Ah, şükür öldü. Beni kurtardığınız için hem teşekkür ederim hem de size artık bot bot ekip diyeceğim. Ne dediğine dikkat et. Nedenmiş o? Tun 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 sahur. Ölüm şarkısıyla buna sardır. Yeter artık. Oo. Ay. Oy. Ay. Oy. Oy. Sıra sizde Melon ve ekibi. Allah. Bizde evet. Ama senden önce. Buraya kadardı. Ah, trale Bombardino Krokodilo ve tralelelo tralalayla sizi öldürmeye hemen geleceğim. Aynen.
Neyse öldü. Kanalımıza abone olun. Yoksa herkesi öldürürüm. Beni bile mi? Evet, öldüreyim seni. Bana abone misin? Hayır. O zaman her şey bunu yedin. Ih, doğru düzgün elime alamıyorum. Heh, gel bakalım. Ay götüm. Ay popo. Allah. Ben kaçıyorum. Sıradaki herkes. Abone olmadıysanız hemen abone olun. otuz aboneyiz. Ben sıkıldım artık. Melon demek. Melon melon. Karataşlıyım ben. Abone ol. Bak dedim size o kadar. Abone olun.